هبوا يا أصحاب فلقد فتح الله الباب. هبوا هبوا يا أصحاب فلقد فتح الله الباب. باب الفردوس وفي روحي أنغام الأمل الجذاب. باب الفردوس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد.
Şu an 5 dakika geçmedi daha.
Konular ağır, imani, itikadi konular gerçekten çok dikkat edilmesi gereken ağır konular olduğu için bunlarda da anlama olsun, anlatmada olsun zorluk çekiliyor. İslam aleminde belli bir gerçek var ki kelime ve kavram kargaşası. Yani bizde böyle bir problemimiz var. Bizde de böyle bir problem var. Kelime kargaşası, kavram kargaşası. Hangi kelimenin nereye oturtturacağımızı, hangi kavramı vereceğimizi maalesef tam bilememekteyiz. Aynı şekilde İslam, iman, akidevi konularda da bu böyledir. Allah'a iman nasıl olduğunu, nasıl olması gerektiğini, sözde mi kalması gerekir yoksa tamamen bunu yaşantıya dökmemiz mi gerekir? İslam'a inanç veyahut da İslam teslimiyet sadece sözde mi kalır yoksa onun bazı şartlarını bilip de sözde mi kalır yoksa onu yaşamakla mı gerçekleşir? Yani bunu maalesef peygamberle aramızı, kitapla aramızı açtığımızdan dolayı bu kavramlarda da problemimiz ne yapmıştır? Daha çok gündeme gelmiştir, daha çok belirmiştir. Dolayısıyla bugünkü, daha doğrusu bu birkaç günkü derslerde imanla alakalı konuları işlerken de aynı şekilde imanın, imani meselelerde, imanla alakalı meselelerde unutulmuş veyahut da bizlere anlatılmamış, bizlerin detayını bilmediğimiz için de imanımızın gereği gibi, imanımızı gereği gibi yerine getirmediğimizden ileri geliyor. Bu eksikliği bilindiği için de böyle derslere ne yapmışız? İhtiyaç hissetmişiz, ihtiyaç duymuşuz. İmanın şartları dediğimizde, İslam'ın şartları, imanın şartları dediğimizde bir şey akla gelir ki görünen ilk, yani akla çarpan, göze çarpan şey şart kelimesi. Yani nedir şart? Olmazsa olmaz. Yani bir şeyin varlığı eğer ki onun şartlarına bağlıysa, onu destekleyen şeylere bağlıysa, eğer onlar olmazsa onun da bir ehemmiyeti, bir önemi kalmamış demektir. Belli bir şart, dernek kurarsınız, dersiniz ki bu derneğin şartı şu şu şudur. Bu derneğe üye olmak isteyen şu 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 şartlara sahip olması gerekir. Bu şartlara sahip olamaz, bu şartlara sahip olamayanlar bu derneğe giremez. Buraya üye olamaz. Buraya üye olamayan da bu derneğe giremez. İslam'ın şartları vardır. O derneğe, o topluluğa, o gruba dahil olabilmek için o şartları ne yapmamız gerekir? Yerine getirmemiz gerekir. İmanın şartları vardır. Müminlerin topluluğuna, müminlerin grubuna, müminlere dahil olabilmemiz için o şartları, o yapılması gerekenleri ne yapmamız lazım? Yerine getirmemiz gerekir ki onlara dahil olalım. Elhamdülillah. İslam'ın şartlarını bizim konumuz değil, sadece misal olarak veriyoruz. Bedenle, amelle alakalı olan bölümüdür. İslam'ın bedenle, amelle alakalı olan konularıdır. Namaz, oruç, zekat, hac, şehadet bunlar nedir? Yani söylemle veyahut da bir eylemle alakalı olan bölümüdür. Bunlar olmadığı takdirde teslimiyet de ne yapmış olmuyor? Yerine gelmiş olmuyor. İmani konular, imanın şartları ise iç yapıyla alakalı, inançla alakalı olan meseleler. Eğer ki iç yapıda, inançta bu yerine gelmezse, ameli konularda siz ne kadar amel ederseniz edin, ne kadar ibadet ederseniz edin, ne yapmayacaktır? Allah indinde kabul görmeyecektir. Onun için imani konularda daha çok üzerine durmamız gereken, akidevi konularda daha çok üzerine durmamız gereken meseleler dikkatli anlaşılmalı, dikkatli kavramlar, kelimeler dikkatli yerine konulmalı.
Ağızdan çıkan, dilden çıkan, yani ben de bu derneğe üyeyim, ben de bu derneğe kaydolmak istiyorum veyahut da bu dernekteyim, denim ama üye değilim. Üye olmadığı halde ben bu dernekteyim demek, şartlara haiz olmadığı halde, şartları kabul etmediği halde ben bu topluma üyeyim demek sadece bir tezden, bir söylemden ibaret. Bunu da ne yapmıyor Allah Subhanahu Teala? Kabul etmiyor. Bu toplantıların, bu seminerlerin hedefi bu yanlış anlaşılan meseleleri açığa çıkarmak, gereği gibi anlamanın, gereği gibi anlamını vermek ve bunu sağlamak içindir. Mesele imanın şartlarıyla alakalı. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara, peygamberlere, Allah'ın kitaplarına, Allah'ın peygamberlerine, ahiret gününe iman, hayra, onun kadere, onun hayrına ve şerrine iman. Bunlar nedir? Olmazsa olmazları, imanın olmazsa olmazları. İslam, iman, İslam dini teslimiyet dinidir. Eğer ki yani Allah Subhanahu Teala bu dünyada ne diyoruz? Bu dünyada bizi imtihan için yaratmış. Bazı meseleler vardır ki yani bunlarda hikmetler vardır. İnsan o emirleri yaparken bazı hikmetlere, Allah diyor içki içme çünkü aklı giderir diyor, öyle değil mi? Hırsızlık yapma, malın bereketini giderir. İnsanların hakkını yemiş olursun. Buna benzer. Zina etme neslini kirletirsin. Allah'ın yasaklarından. Bazıları namaz kıl. Bunda bir hikmet yani sadece Allah'a kulluk. Tamam, diğer haramlar da Allah haram ettiği için. Fakat hikmetlerini de bildiriyor. Bazıları var ki namaz kıl. Bunda bir yani hikmet sadece Allah'ın emrini yerine getirmek. Sadece Allah'ın emrini yerine getirmek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam miraca çıkmış. Buna iman nedir? Şartlardan bir tanesidir. Yani Resul'ün söylediğine, Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediğine, peygamberlere imanın konusunda işlendiği, o peygambere o haberi bize getirdiği için iman nedir? Şarttır.
Ebu Bekir'e soruyorlar. Ya senin arkadaşın delirdi mi, ne yaptı? Kalkmış bize zaten yeteri kadar bir sürü şeyler anlatıyordu. Bir de kalkmış diyor ki ben 7 kat semanın üzerine çıktım diyor. Kim dedi bunu diyor. Senin arkadaşın Muhammed söyledi diyor. Aleyhisselatü vesselam. Eğer diyor Muhammed söylediyse diyor o doğru söyledi diyor. Daha gidip ondan konuşmamış. İlk defa duyuyor daha. Eğer Muhammed söylediyse doğru söyledi diyor. Budur teslimiyet. Budur kayıtsız şartsız iman, kayıtsız şartsız teslimiyet budur. Duyduğun zaman, gördüğün zaman Allah'ın sözüne inanmak, Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne inanmak budur teslimiyet. Bu da bizim imanımızın, inancımızın gereği olması gerekir. İstenilen bizden budur. İslam'ın istediği, imanın istediği budur. Dolayısıyla hani bunu kabul etmek, buna inanmak haliyle bu şartları kabul etmekten geçer. Tüm hayır ve şer Allah'ın kaza ve kaderiyle meydana gelmektedir. Allah dilediği şeyi, istediği şeyi dilediği gibi, istediği gibi yapar. Her şey onun iradesine, onun istemesine bağlıdır. Hiçbir şey onun dilemesinden, hiçbir şey onun tasarruf ve düzenlemesinden ne yapamaz? Dışarı çıkamaz. Allah Subhanahu Teala ezeli ilmi ile mahlukatı yaratmadan onların ileride olacak tüm şeylerini bilir. Allah'ın ezeli ilmiyle daha mahlukatı yaratmadan, insanları, hayvanları, dünyayı, alemleri yaratmadan onların ileride olacak, yapacak şeyleri, olacak şeyleri ezeli ilmiyle bilmesidir. Bilmesine imandır. Zamanını ve mekanını belirler. Yaratıkların hayatlarını, rızıklarını, ölümlerini, amellerini bilir. Meydana gelecek her şey onun ilminden, kudretinden ve iradesinden çıkar. Allah Subhanahu Teala Kamer suresinde şüphesiz biz her şeyi bir kadere göre yarattık diyor. Tüm bunlara anlatılanlara olduğu gibi şeksiz şüphesiz, hiçbir sebep getirmeden, hiçbir düşünce getirmeden, hiçbir soru işareti bırakmadan iman gerekir. Sünnet ehlinin, selef akidesinin inancı da budur. Bunu Resul Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'de geçen sahih bir hadiste şöyle buyurmakta. Bir kimse kadere, hayrı ve şerri ile Allah'tan geldiğine iman etmedikçe Allah'tan gelecek bir şeyi kimsenin engellemeyeceğine, Allah'ın engellediğini de kimsenin değiştiremeyeceğine kayıtsız şartsız bilip inanmadıkça iman etmiş olmaz.
Ehl-i sünnet inancı bunu gerektiriyor. Onu bilmeden geçtiğini, onu bilip anlamadan imanın gerçekleşemeyeceğini inanırlar. Bunu anlamak da belli bazı noktaları, belli bazı sebepleri, belli bazı önemli maddelerle ancak biz anlayabiliriz. Bunlardan bir tanesi Allah'ın bilgisi, ilim. Bu Subhanahu Teala'nın bizlere Tevbe suresinde bildirdiği şüphesiz Allah her şeyi bilendir diyerek Allah Teala olmuş ve olacak şeyleri, tüm şeyleri en ince detayına kadar bildiğine, onların ne yapacaklarına, kime ne kadar rızık vereceğini, tüm bunları kadim sıfatıyla bilir. Ve bunlara da hiçbir şek ve şüphe duymadan iman etmek gerekir. Bazen insanlar hani şüpheye düşerler. Ya biz yaptığımız amellerden madem öyle niye sorumluyuz? Madem yani Allah yapılacak olan, yapılmış olan, yapılacak olan bütün işleri biliyor, takdir etmiş, yazmış. O zaman benim yaptığım işlerden ben niye sorumlu tutulayım? Öyle ya, birileri eğer ki beni komando ediyorsa ben sorumlu olmamam lazım. Bu düşünce de işte anlamama noktasında buraya getirir insanı. Kader denince sanki zorlama anlaşılmaması lazım. Kadere iman, ya kaderimde bu yazılmış, bunu çekmek zorundayım. Yazılmış, bu gerçekleşmek zorunda. Dolayısıyla nasılsa yazılmış, nasılsa bu gerçekleşecek, benim niye suçum var? Yani Cebriye'nin neydir bu? İnancıdır. Yani şimdi bir insan, hani biraz önce Allah Subhanahu Teala'nın ezeli ilmiyle doğduğundan ölene kadar, doğumundan ölene kadar bir insandan misal verelim. Bütün hayatını Allah Subhanahu Teala ezeli ilmiyle en ince noktasına kadar ne yapacağını, hayatı boyunca ne yapacağını, hangi hareketi edeceğini, nereden kalkıp nereye oturacağını, nerelere gideceğini, nasıl yaşayacağını ne dedik biz? Ezeli ilmiyle bilir. Allah